Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Asus monitör aralık dışında hatası nasıl çözüme ulaştırılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Asus monitörün gösteremeyeceği çözünürlük değeri atanmıştır. Çözünürlük değerini düşürmeniz gerekiyor. Aralık dışında hatası tamamıyla çözünürlükle alakalıdır. Çözünürlük değerini ne kadar yüksek olursa aralık dışında hatası alabilirsiniz. Bu yüzden çözünürlük değerini düşürmeniz gerekmekte. Asus monitörün kendi kapasitesinin çok üzerinde bir çözünürlük değeri seçilmişse aralık dışında hatası oluşmaktadır. Burada yapmanız gereken çözünürlük değerini düşürüp kaydet butonuna tıklayın. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Asus monitör aralık dışında hatası nasıl çözüme ulaştırılır aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.